Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on beşinci mi on dördüncü işte öyle oynuyorduk. Yalnız büyük oyun açıldı. Boss olana kadar oynayacağım. Videonun içinde boss olana kadar oynayacağım. Amin olurum. <gasps> Abi tekte oldum. Amin olurum dedim, tekte oldum. Neyse aman daha iyi. Öl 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 öl. Aa, bunların içinde Nita ve Griff varsa biz bittik. Abi adamlar benim içimden geçti be. Yuh. Böyle iş saymıyorum ben. Adam benim içimden geçti. Adamlar benim içimden geçti. Bana ne ya, ben saymıyorum. Hayır ben saymıyorum. Yuh. Ya yuh be. Kesin kaybedeceğiz. Amber miydi o, o ateşli fırlatan? Ateşli ateşli olan Amber'dı sanırsam. Hayır hayır hayır. Amber doğduysa kötü. Amber doğduysa kötü. Amber doğduysa... Ya ama ama yani ben böyle işte saymıyorum. Kesin otuzlarda falan canım kalmıştır. Kesin şu anda onlarda. Ya gelmeyin ama ya. Hüp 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 hüp. Ah. Ya abi ben önceden almıştım. Amin boss olurum. Amin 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 amin. Bismillahirrahmanirrahim. Öf. Boss olana kadar oynayacağız dedik. Boss olduk. Karakter yerinde yok abi. En başta ben buldum yalnız Shelly'yi. Yani en çok hasar götüren ben oldum kesinlikle bu. Çok cool bir şey. Öl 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 ötlülü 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 höttürü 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 höttür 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 höt höttür höt höttür höt.
Brawn and beauty.
Ya hocam ama ya. Oo, taktik. Yok et, yok et, yok et. Ama ya ben öldüm de bunlar nasıl ölmedi? Hem de tam on dokuz saniyede. Keşke oradaki son bir saniyede ölseydim ben. Daha iyi olurdu. Yalnız ben ikide bir boss oluyorum. İkinci boss oluşum bu benim. Dit di du dit di du di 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 di. Videoda ikinci boss oluşum bir kere olmuştum. Ya ama ya kaybettik işte. Öldürün şunu. Hayır, yok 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 yok. Boşuna uğraşmayın. Kazandı.
Your soul is mine, gift of darkness. Have much fear, Mortis is here.
Morsi. Brahmomont. Brahmom. Adamların takımında eş var. Onun ismi eş miydi? Böyle bir değiş karakter. Di, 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 di. Öyle öyle öyle. Ya hocam ama ya ben yapacağınız işe. Tek hesaplaşma oynayacağım. Ben ben tek hesaplaşma. Aa! Kafam duvara vuruyorum. İnşallah kafam kırılmaz. Hayır. Öl, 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 öl. Abi şu eşi öldürün yeter. Eş bir kere bile neredeyse ölmedi. Abi gelmeyin gelmeyin. Öf öf. Höttürü huttürü huttürü höttürü huttürü höttürü. Kırmızı takım. Din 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 din. Ya hocam ama ya bana ne, iş saymıyorum ben. Geç, hiçbir şey yapmıyorum. Geç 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 geç, atar atar, çüp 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 bom. Uh oh, iyi konu bari, iş yok bari. Din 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 din.
Mortis is here.
Mortis is. Abi öl şimdi sen böyle güzel bir ce. Ay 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 no öldürmek, no no öldürmek, no öldürmek, no öldürmek. Lan ben sana demedim mi no öldürmek diye? Mortis böyle aklını alır oğlum. Şurada şunu öldürsek harika olacak ama harika olmayacak, evet. Çok güzel bir soruydu. Yok et şunu. Aha şimdi. Asıl iş şimdi kaynıyor. Şimdi şimdi kaç. Düt dü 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 dü. Düt dü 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 dü. Hadi ya, ben kazandım işte bu. on iki gücüm vardı zaten, alması çok zordu. dokuz level yaptık. Acaba on level yapar mıyız?
I bring you the gift of darkness.
Düt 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 düt. Evet arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. otuz bin like istiyorum ve bye.